Tiny House'ları gezmeye devam ediyoruz. Çam grubunda Tiny House'u var. İki tane kristal olarak geçiyor. Biri bu, biri de bu. Ortadaki şu daha güzel, hoşuma gitti. Bu biraz daha şey kalmış oldu. Bir ki bu küçüğü bir gösterelim. Bakın şöyle yakından. Şöyle çeviriyoruz. Hemen burada bir giriş kısmı. Arka tarafta lavabo ve oda var minik. Bir de üstte yatak var. Hemen diğerini gösteriyorum. Öbürkü daha çok hoşuma gitti. Geldiğinizde gerçi kendiniz de bakabilirsiniz. Herkes kamera mı ne mi görmeyince ki anlayamıyorlar. 360 derece kamerayla çekmek de gayet rahat oluyor gerçekten. Evet, burada verandayı görüyorsunuz. Hemen içeri giriyoruz. Buranın en güzel taraflarından birisi görmüş olduğunuz gibi hop, burası bir oturma grubu. Bak diye iki önceki videoda çekmiştim, orada da ayırmışlardı. Bakın bu tarafa oturma grubu yapmışlar. Bu tarafı da mutfak ve banyo yapmışlar. O yüzden gayet güzel. Çünkü bir tarafa sıkıştırınca diğer taraf gayet geniş oluyor. Burada onu görmüş oluyorsunuz. Tezgah çok büyük ama burada. Wow. Lavabo var. Kocaman bir tuvalet var. Hemen banyoyu göstereyim. Banyoyu çok soruyorsunuz. Bakın devasa bir banyo. Normal orta kilo bir insan rahatlıkla burada duş alabilir. Hemen burada dolaplar falan var. Anlatmama gerek yok zaten. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı. Ve şöyle yukarıya doğru çıkayım. Bir iki basamak. Şöyle size yatakları da göstereyim. Bakın yataklardan birisi burada. Bir diğer yatak da burada. Ev bu şekilde gayet havadar. Güzel de ilgi de görüyor. Herkes de soru soruyor. Hoşuma gitti. Bunun dizayn olarak güzel arkadaşlar. Çünkü yatağı bir tarafa, şeyi bir tarafa atınca ortasındaki alan insan rahatlatmış gibi hissettiriyor bu alanlarda. O yüzden biraz daha bu favori gibi geldi bana. Gayet de ilgi görüyor değil mi?
Kesinlikle öyle.
Evet, gezmeye devam.
Evet.